Teşekkür ediyorum efendim. Kayseri İncesu dört virgül yedi ardından dört virgül üç.
Evet.
Ne diyor bize bu olay?
Yani Türkiye burası diyor, her an her yerde deprem olur diyor. Gayet doğal diyor bu durum. Çünkü bu fay ta Sivas'tan Kayseri Deliler fayı, sonra Erciyes fayı, bu şu anda depremlerin olduğu fay, Erciyes fayı diye bilinen fayın bulunduğu bölgede görünüyor. Oradan da Ecemiş fayı olarak Niğde'nin doğusundan Pozantı üzerinden Mersin ve Akdeniz'e kadar uzanan Orta Anadolu fay sisteminin en önemli faylarından birinin üzerinde oluyor.
Evet.
Burada tabii daha büyük depremler her zaman mümkün. Daha önce de olmuş. Türkiye'nin önemli faylarından birinin orta kesimlerinde bulunan bölge burası. Evet, gördüğünüz gibi Nevşehir'in hemen doğusu, o bölgede hatırlayın Bor civarında da depremler oldu geçen haftalarda, beş virgül üç büyüklüğe kadar çıkan. Bor'dan batıya doğru e, Niğde, Aksaray, Şerefli Koçhisar üzerinden e, Haymana'ya kadar gelen Tuzgölü fayı var.
Evet.
Tuzgölü fayı da beş yüz kilometre, dört yüz küsür kilometre uzunluğunda yıkıcı deprem yaratma potansiyeline sahip aktif diri bir fay yani. E, bu bölge Orta Anadolu fay sistemi dediğimiz sistem çeşitli doğrultularda, yani Kayseri civarındaki farklı tabii, e, kuzey, doğu, güneybatı yönünde uzanan Ecemiş fayının kuzey kesimi ki e, bu önemli bir fay, Ecemiş fayı. E, ama Tuzgölü fayının da doğu ucunda e, depremler oluyor. O bakımdan e, Türkiye'nin e, deprem tehlikesinin ne kadar da yüksek olduğunu bize gösteren e, örnekler bunlar.
Evet. Şimdi bu Kayseri'deki dört virgül yedi ve hemen ardından meydana gelen dört virgül üç büyüklüğündeki sarsıntı daha büyük sarsıntıların habercisi olarak algılanmalı mı, yoksa zaten bölgede e, irili ufaklı sarsıntılar var, onlardan biridir deyip çok fazla üzerinde durmamak mı gerekir, ne dersiniz?
E, maalesef e, bu e, Doğu Anadolu fayı çevresinde son yaşadığımız Şubat ayı içinde üç büyük ve çok sayıdaki artçıların dışında, o sistemin dışında bu Orta Anadolu fay zonu dediğimiz oldukça da e, uzak bir mesafe hatırla, e, e, bildiğiniz gibi.
Evet.
Yani bu o depremlerle ilgili depremler değil. Bu farklı fay sistemleri üzerinde e, tabii daha büyük depremler de olma ihtimali her, her zaman olan bir yer burası.
Evet.
E, bundan sonra e, da olabilir. E, ama bu büyüklükteki depremler e, ilk defa oluyor değil. Bu çevrede zaman zaman bu büyüklüklerde depremler kaydediliyor. Yani büyüğü olursa e, işte Doğuda e, meydana gelen son depremlerle bağlantılı olarak oldu e, diyemeyiz. Zaten olma ihtimali olan bir yer burası.
Peki hangi büyüklüğe kadar bir deprem beklenebilir Kayseri ve civarında?
E, maalesef yedi ve üzeri de büyüklükteki depremler e, bu fay zonu üzerinde mümkün.